Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Anadolu Ajansı son dakika olarak servis ediyor. Resulayn bölgesinde Türkiye ile Rusya, Haseke'nin su ve elektrik sorununun çözülmesi konusunda anlaşmaya vardığını duyurdu. Türkiye ile Rusya, Haseke'nin su ve elektrik sorununun çözülmesi konusunda mutabakat imzaladı. Türk ve Rus askeri yetkililer terör örgütü YPG, PKK ve Esad rejiminin kara propaganda odağındaki Haseke'de elektriğe bağlı su sorununun çözüme kavuşması için anlaşmaya vardı. Bir yandan YPG PKK, diğer yandan da Esad tarafından uluslararası arenada Türkiye, Haseke halkından içme suyunu kesiyor şeklinde kara propaganda yapılıyor. Ancak Barış Pınarı Harekatı bölgesinde yer alan ve Haseke kent merkeziyle kırsaldaki yerleşimleri suyla besleyen Alauk su tesisinin çalışabilmesi için YPG'nin işgali altında bulunan Dirbesiye ilçesindeki elektrik santralinden enerji verilmesi gerekiyor. Dolayısıyla heyetler burada incelemelerde bulundu. Elektriğe bağlı su sorununun ortadan kalkması için Türk ve Rus askeri heyetler uzun süredir görüşmeler yürütüyordu. Bu kapsamda Rus askeri heyeti Barış Pınarı Harekatı alanında Türk askeri heyetiyle Alauk Su Tesisi ve Mebruke Elektrik Santrali'ni ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Türk ve Rus askeri heyetleri arasındaki koordinasyon ve işbirliği sayesinde Barış Pınarı Harekatı bölgesinde yaşayan 200 bin sivile elektrik, Haseke, Teltemir hattındaki halka da içme suyu verilmeye başlandı. Suriye halkının daha fazla su ve elektriğe kavuşmasını sağlamak amacıyla Türkiye Cumhuriyeti ve Rusya Federasyonu arasında işbirliğinin artırılarak sürdürülmesi için anlaşmaya varıldığı ifade ediliyor. Burada Barış Pınarı Harekatı bölgesinde 5 ay elektrik yoktu. PKK Nisan 2021'den itibaren Fırat Nehri üzerindeki barajlardan üretilen elektrikten Barış Pınarı Harekatı bölgesindeki halkı yaklaşık 5 aydır mahrum bırakıyor. Bu dönemde örgüt kendi yerleşim yerlerine kesintisiz elektrik verirken bölgenin ana geçim kaynağı olan tarım sektörü diğer bölgelerde büyük zarara uğradı. Çiftçiler tarlalarını sulama imkanı olmadığı için arpa, buğday, kimyon ve baklagillerden verim alamadı. Bunun yanı sıra saman fiyatlarının katlanarak artması nedeniyle besiciler de büyük zarar görmüş durumda. Elektrik ve elektriğe bağlı su kuyularının YPG PKK'nın Türkiye'ye karşı propagandası olarak kullanıldığı ifade ediliyor. Suriye'de özellikle doğu kesiminde yer alan illerin elektrik kaynağının büyük bölümü Fırat Nehri üzerinde bulunan Fırat, Tişrin ve Baas barajlarından geliyor. Bu barajlardan hidroelektrik santralleri aracılığıyla üretilen elektriğin YPG'nin kontrolünde olduğu ifade edilmiş.
Dediğimiz gibi Alauk su tesisinin elektrik kaynağı ise terör örgütünün işgalindeki Derbesiye ilçelerinde yer alan Süveydiye elektrik santralinden karşılanıyor. Ancak YPG, Fırat Nehri üzerindeki Tişrin hidroelektrik santralinden üretilen enerjiyi Barış Pınarı Harekatı bölgesinden kasıtlı olarak kesmiş durumda. Rusya ile Türkiye arasında yapılan anlaşma sonucunda halkın ihtiyaçlarını karşılamak için bu şekilde bir anlaşma yapıldığı ifade edilmiş. Evet dostlar, kısa bir videoydu. Umarız bir an önce operasyon yapılır ve bu teröristlerle anlaşma yapmak zorunda kalmayız. Hoşça kalın.